Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. Afat ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Bursa'nın Mudanya ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan 4 açıklanırken depremin ise yerin 8 kilometre derinliğinde gerçekleştiği açıklandı. Afat ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda Bursa, Mudanya, Eğerci'ye 4,5 kilometre, Esence'ye 5 kilometre, Yalı Çiftliğe 5,5 kilometre, Söğüt Pinar'a 6 kilometre, Yaman'a 7,5 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. Afat ve Kandili Restansı tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Bursa'ya, Mudanya'ya hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar aksin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına, depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere özen gösterelim. Şimdilik hoşçakalın.